Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Buraya Android oyun kulüp yazın. A D R I D. Yani şurada Android oyunculuk direkt çıkacaktır. En üstteki siteye tıklayın. Şu öbürleri falan değil. Sadece bu site. Şu, tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki büyüteci görüyorsunuz değil mi? İstediğiniz her oyunu yükleyebilirsiniz buraya yazıp. Mesela GTA 5 olur. Mesela para hilesi olur oyunlarda. Öyle şeyler veriyor bu site. Buraya Minecraft yazın. <coughs> Ondan sonra en üstteki link şuna basın arkadaşlar. Şuna basın. Ama siz şöyle şuradan çıkalım. Siz istediğiniz şöyle bunu indirebilirsiniz. Şunu indirebilirsiniz. Sadece şuradaki şu oyuna devam kısmına yapın. Aynı yeşil olan yere. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben 1.18 sürümü var ama ben yine ama 1.17 diyor burada. 1.18'miş. Şimdi şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Gelmedik mi ya? Şuna tıklayacaksınız. Yani arkadaşlar şuna. Bunlara tıklayın. Bu site burada indiriyormuş ya. Şunlara falan basabilirsiniz. Sadece bu arkadaşlar. Şimdi basarım oraya. Şimdi burada 6 saniye sizi bekletecek. Arkadaşlar sadece şu yeşil yere yapın. Yani şura. Sadece şuraya tıklayın arkadaşlar. APK indire basalım. Burada lütfen bekleyin yazıyor. Şöyle saniye dolunca hemen APK indiriler basın. Şöyle şuraya yapın. Burada sakın ama asla telefon numarasınızı vermeyin. Ha, verseniz de bir şey olmaz da şuradaki çarpıya basın. Şöyle şurası bir yerden çıkalım. Şimdi arkadaşlar şuraya tıklayın. Sadece şura arkadaşlar. Şura. Sadece şura. Şurası değil. Şurası da değil. Sadece şu indirme şekli olan yer. Oraya tıkladınız mı? Tıklayın. Şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Bak bir şu bir de şu. Bu değil. Yoksa buna basarsanız Minecraft indiremez. Şu ikisi şöyle arkadaşlar. Hop ve hoppa. Şimdi burada böyle şey çıkacak. İndirmek istiyor musunuz? Öyle bir şey diyor. Bak şu tamama basın. Dosya indiriliyor. Şöyle arkadaşlar dosya indirilse <coughs> ben geleceğim. Arkadaşlar indirildi gördüğünüz gibi.
Şöyle. Arkadaşlar, hemen dosya yöneticisine girin. APK deyin. Yüklü deyin. Minecraft neydi ki, Minecraft 18 üstüne tıklayın. Böyle. Şimdi ben size öğreteceğim. Arkadaşlar. Şöyle neredeyiz? Arkadaşlar, şimdi yükleye tıklayın. Ama ben şöyle, sizde yüklenirse iptale basmayın. Bende var, o yüzden iptale bastım. Siz iptale basmayın. Güle güle. Hepinizden benden selam olsun. Ve güle güle.